Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke devri tevhid mücadelesi. Peygamberi en iyi tanıyan, en iyi tarif eden, bize örnek olarak Kur'an'da ifade eden Hz. Allah Celle Celaluhu Tevbe suresinin 128. ayetinde şöyle buyuruyor. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. İçinizden size sıkıntıya uğramanız kendisine ağır gelen, üzerinize son derece düşkün, inananlara şefkatli ve merhametli bir peygamber gelmiştir. Bizim için şefkatli, merhametli, bizim sıkıntıya düşmemize üzülen, bize çok haris olan Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi Hz. İbrahim aleyhisselam duasında, Hz. İsa aleyhisselam müjdelemesiyle, annesi de rüyasında görmekle bizlere müjdelemişler. İşte bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bu geçmiş peygamberlerin ve annesinin rüyasıyla hayatına başlayalım. Asırlar önceydi. İbrahim aleyhisselam oğlu İsmail aleyhisselamla birlikte Kabe'yi inşa etmekteydiler. Kabe'nin yapılışı hakkında çok değişik rivayetler mevcuttur kaynaklarımızda. Hazreti Adem ile Havva annemiz cennetten çıkarıldıktan sonra Arafat'ta dünya yüzüne gönderildiklerinde Arafat'ta buluşurlar. Beraberce batıya doğru yürürler. Kabe'nin bulunduğu yere gelirler. Bu esnada Adem Aleyhisselam bu buluşmaya şükür olmak üzere Rabbine ibadet etmek ister ve cennetteyken etrafında tavaf ederek ibadet ettiği nurdan sütunun yeniden kendisine verilmesini Cenab-ı Hak'tan ister, niyaz eder. İşte o nurdan sütun orada tecelli eder. Hazreti Adem onun etrafında tavaf ederek Allah'a ibadet eder. Bu nurdan sütun Hazreti Şit zamanında kaybolur. Yerinde siyah bir taş kalır. Bunun üzerine Hazreti Şit aleyhisselam onun yerine taştan onun gibi dört köşe bina inşa eder, yapar. O siyah taşı da binanın bir köşesine yerleştirir. İşte bugün Hacer-i Esved, siyah taş olarak bildiğimiz, hacılarımızın orada izdihama sebep olarak öpmeye çalıştıkları, Efendimizin de öptüğü o siyah taş diye bilinen o Şit aleyhisselam döneminde koyulan bir taştır. Sonra Nuh tufanında bu bina kumlar altında kalır ve kaybolur. Hz. İbrahim Allah'ın emriyle İsmail ve Hacer validemizi Kabe'nin bulunduğu yere getirir, yerleştirir, iskan ettirir. Sonra İsmail ile beraber Kabe'nin bulunduğu yeri kazar, Hazreti Şit tarafından yapılan binanın temellerini bulur ve o temellerin üzerine bugün mevcut olan Kabe'yi inşa eder. Bu ayeti kerimede de Bakara suresinin 127. ayetinde de ifade ediliyor. Estağfirullah ve iz yarfa'u İbrahimul kava'ide minel beyti ve İsmail.
Bir zamanlar İbrahim, İsmail ile beraber Kabe'nin temellerini yükseltiyor. Yani Şit aleyhisselam dönemindeki Kabe'nin temelleri üzerine İbrahim ve İsmail aleyhisselam Kabe'yi inşa ediyorlar. Ve bir gün bu Kabe'yi inşa ettikleri günde Allah'a yöneldiler ve şöyle niyaz eylediler. Rabbimiz ikimizi sana teslim olanlardan kıl, soyumuzdan da sana teslim olacak bir ümmet getir. Devam eden ayette Rabbimiz içlerinden onlara senin ayetlerini okuyan, kitabı ve hikmeti öğreten, onları her kötülükten arıtan bir peygamber gönder. Doğrusu güçlü ve hakim olan sensin. İbrahim ve İsmail aleyhisselamın bu niyazlarının üzerinden uzun yıllar geçti. İsa aleyhisselam ilahi tebliğe devam etmekteydi. Bir gün milletine kendisini takdim etti. Bu takdimle o geçmişi tasdik etmekte, geleceğe büyük bir müjde vermekteydi. Saf suresinin 6. ayetinde Estağfirullah ve iz kâle İsa ibn Meryem ya beni İsrail inni rasulullahi ileykum musaddikan lima beyne yedeyye minet tevrati ve mubeşşiran bi rasulin ye'ti min ba'di ismuhu Ahmet. Sadakallahu lazım. Ey İsrailoğulları, doğrusu ben benden önce gelmiş olan Tevrat'ı doğrulayan ve benden sonra gelecek ve adı Ahmet olacak bir peygamberi müjdeleyen Allah'ın size gönderilmiş bir peygamberiyim diyordu. İsa aleyhisselamın bu muştusunun müjdesinin üzerinden uzun yıllar geçti ve bu müjde de insanlara büyük bir ümit kaynağı oldu. Aradan geçen zaman 6. miladi asrın ikinci yarısını bulmuştu. O tarihlerde Mekke'de yeni bir yuva kuruluyordu. Yuvanın erkeği Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah, hanımı ise Vehb'in kızı Amine'ydi. Amine bu evlilikten hamileydi. Hamileliğin ilk günlerindeydi. Bir gece rüyasında sen bu ümmetin efendisine hamilesin. Doğduğunda her kötülüğün şerrinden bir olan Allah'a sığınırım diye dua et ve ona Muhammed adını ver denilmişti. Muhammed aleyhisselam dünyaya geldi. Tarih 571, gün 12, ay Rebiul Evvel.
Bu gelişle İbrahim Aleyhisselam'ın duası cevaba ermekteydi. Nitekim biz size ayetlerimizi okuyacak, sizi her kötülükten arıtacak, size kitabı ve hikmeti öğretecek ve bilmediklerinizi bildirecek aranızdan bir peygamber gönderdik. Yine bu gelişle İsa Aleyhisselam'ın müjdesi gerçekleşti. Amine'nin rüyası tahakkuk etti. O daha sonra soranlara kendisini şöyle takdim edecekti. Ben dedem İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın muştusu ve Amine'nin rüyasıyım. Yani anamın rüyasıyım. Allah şefaatine cümlemizi nail eylesin. Fil olayından